Değerli hastalar, bugün astımla ilgili kısa ama sizler için yararlı olacağını düşündüğüm bilgiler vereceğim. Astım, hava yollarımızın kronik bir iltihabı. Enflamasyon diyoruz tıpta. Bu iltihabı da mikroplardan daha çok hava yolu alerjenleri, hava yolunu tahriş eden iritanlar, yani sigara dumanı, boya kokusu, parfüm gibi etkenler yapıyor bu iltihabı. Bu iltihaptan sorumlu olan hava yollarımızda 3 tane hücre var. Bunlar T lenfositleri, eozinofiller ve mast hücreleri. Bu hücreler solunum yollarını zararlıdan korunmak için bol miktarda kimyasal sıkarak bu kimyasallarla dışarıdan gelen alerjen veya tahriş ediciyi yok edeceğine solunum yollarımıza zarar veriyorlar. Yani kendi silahımızla kendimizi vurmaya benziyor. Astım hastaları genellikle ilk zamanlar öksürükle gidiyor. Birkaç yıl uzun süren, geçmeyen öksürüklerle kendini belli ediyor. Daha sonra hırıltılı solunum, nefes darlığı ve balgam şikayetleri görülüyor. Hastaların balgam şikayetleri sadece hastalığın kontrolden çıktığı dönemlerde, ki biz buna alevlenme dönemleri diyoruz, oralarda görülüyor. Onun dışında genellikle hastalar balgam çıkartsam rahatlayacağım diye şikayette bulunuyorlar. Tanıyı nasıl koyuyoruz? Tanıyı kural olarak geçmiş tüm astım rehberlerinde ve kitaplarında olduğu gibi hastayı sorgulamakla ve muayeneyle koyuyoruz. Diğer tüm testler ki bunların başına solunum fonksiyon testleri de geliyor. Bu koyduğumuz teşhisi desteklemesi kadar önemi var. Yani kesin tanıyı koydurmuyor. Ne testleri var başka? Alerji testleri. Akciğer filminde genellikle hiçbir şey çıkmıyor. Kan testlerinde de genellikle rutinde bir astımlı hastada kullanmamızın boşuna masraf etmemiz dışında bir mantığı yok.